Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi bu yeni güncellemede gelen mavi evi aldım. Şimdi arkadaşlar bu evde size gizli yerleri göstermeyi planlıyorum. İnşallah güzel şekilde gösterebilirim. Şimdi öncelikle evime giriyorum. Bu arada Merve de geldi. Artık sıkıntı yok, ne yapalım. Şimdi şuradan önce bir kapıyı açalım. Aşağıdaki kolay gizli yerleri göstereceğim öncelikle. Hemen şuradan bir ışığımızı ayarlayalım. Siz rahat görün. Şuradan beyaz ışık yapalım. Tamam. Şimdi arkadaşlar pencereleri de kapatalım. Tamam. Şimdi öncelikle buradakileri gösteriyorum. Bu böyle çok gizli bir yer değil ama küçük olursak burada gözükmeyebiliriz. Sonra işte burada kolilerin içine falan girilebiliyor. Bunlar kolay olan yerler, yani kolay yerler. Sonra işte buraya falan içine girilebiliyor. Arkasına geçilebiliyor bilmem ne. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten. Şimdi şu merdivenin altını zaten bazı evlerde yine vardı. Bu güncellemeyle bir alakası yok. Merve gelebilir bu arada, gelsin. Video çekiyorum dedim, gelebilir. Sıkıntı yok. Bu arada Balerin Asya ismi. Gerçek ismi Merve mi bilmiyorum. Yo, gelebilirsin aslında ama gitmek istersen sen gidebilirsin. Yok, gitmeyecekmiş arkadaşlar. Şimdi ilk olarak bunları gösterdim arkadaşlar. Şimdi size şuradaki güncellemeyi de göster. Ay, güncelleme diyorum hala. Şuradaki yeri göstermek istiyorum. Garaja geliyorsunuz. Boyumuzu küçültelim. Bakın. Garaja geldik. Şimdi şu çantadan merdiveni alıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Bunu biz şans yıldızı ile birlikte gördük bu şeyleri. Gizli yerleri. O da videosunu çeker belki. Ben birkaç tanesini biliyordum. Birkaç tanesini de o bana gösterdi. Şimdi buradan arkadaşlar bakın. Şuradan şuraya geçmeye çalışıyorsunuz. Bir saniye. Arkadaşlar bakın, buradan girmeyelim. Öbür taraftan geçelim. Merve'ye bir şey oldu. Arkadaşlar buradan da girebiliyorsunuz. Hemen göstereceğim size burayı. Bu gizli yer bu arada mükemmelmiş yani arkadaşlar. Ben çok sevdim. Şimdi buradan bir çıkalım. Bakın arkadaşlar, Merve'yi gördünüz mü? Merve çıktı. Şimdi buradan geçiyorsunuz. Şuradan giriyorsunuz. Burası gizli yerimiz. Bakın gizli yer burası. Şimdi burada şöyle şuradan bir geçiş yeri var. Oradan bir geçiyorsunuz. Aa diyor, o bilmiyormuş galiba. Bak. O şimdi zaten videoda da görür. O zaten yanımda. Gördüğünüz gibi buradan indiğinizde direkt banyoya iniyorsunuz. Zaten buraya banyodan da çıkılabiliyor. Gördüğünüz gibi. Sonra zaten ilk burası. Burayı gördünüz. Sonra arkadaşlar bir de beğendiğim, bayağı bayıldığım bir yer daha var.
Arkadaşlar şimdi Merve'ye de yazdım. Gel Merve, bir yer daha var yazdım. Arkadaşlar şimdi o yer burası mıydı? Yok. Arkadaşlar öbür yer burası arkadaşlar. Hazır mısınız? Şimdi bu odaya giriyorsunuz. Merdivenin karşısındaki odaya. Buradan girdiğinizde bakın şu köşede bir açıklık var. Oradan atlayın. Merve geliyor mu? Hadi Merve. Bakın arkadaşlar. Bakar mısınız? Burası böyle gizli bir alan. Mükemmel değil mi? Merve bence burayı da bilmiyordu. Biliyor muydu? O bir şeyler yazıyor şu an. Bakın şurada bir açıklık var. Burada işte kitaplar falan var. Böyle bir çarpı işareti falan var. Yani böyle gizli bir yer yapmaya çalışmışlar. Bence çok güzel. Buradan da işte geri çıkılıyor zaten yukarı. Ay bir çıkamadım. Şuradan bir çıkalım biz. Arkadaşlar bazı evlerde de klasik dolapların içine falan saklanılabiliyor. Bu saklanma yerleri zaten klasik var. İşte böyle girip şöyle saklanabiliyorsunuz. İşte şöyle hurt yapıp saklanabiliyorsunuz. Yani bir sürü yolu var bunun arkadaşlar, böyle saklanma yerlerinin. Bir de bu evde şöyle bir saklanma yeri daha var. Yani yerleri daha var. Böyle duvarların içinden geçebiliyorsunuz. Bakın Selo da geldi. Selin zaten. Geçenki videoda da vardı. Böyle duvarların içine girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın kasayı gördük mesela. Kasanın içine kafamız girdi mesela. Sonra işte buradan giyinme odasına falan girebiliyorsunuz. Yani böyle bu evde bayağı saklanma yeri var. Çünkü burası mezarlık. Yani korku evi arkadaşlar. Korku evi çünkü mezarlık falan da var. Yani gördüğünüz gibi. Sonra başka zaten burası bir gizli yer olarak saklambaç falan oynuyorsanız girebilirsiniz. Ranzanın hemen üstünden atlayabiliyorsunuz buraya. Yani burası da böyle. Başka da gizli yer yok arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Gizli yerleri kısaca size gösterdim. Unuttuğum bir yer varsa öbür videolarda zaten gösteririm. Buradayım Merve. Buradayım, buradayım, buradayım. Gördünüz bugünkü gizli yerlerimizi. Videoma katılan Merve ve Selin için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.